bin sekiz yüz doksan dokuzda İngiltere, Almanya ve Fransa'nın aralarında imzaladıkları anlaşma sonucu Fransa'nın kanlı sofrasına Çad düşmüştü. Fransa burada Müslümanlara kapsamlı bir asimilasyon başlattı. Çad halkı bu duruma direnerek Kuseyri Savaşı'nı başlattı. Bu durumun ardından Fransa, ülkenin en büyük geçim kaynağı olan tarım ve hayvancılığı engelleyerek yerel ekonomik sistemi yerle bir etti. Savaştakinden daha fazla ölüm olmasına rağmen bu da yeterli olmamıştı. Bu yüzden direnişi kırmak isteyen Fransa, son hamle olarak İslam'dan uzaklaştırma planını devreye sokarak direnişin kaynağı olan İslam alimlerini ülke yönetiminin nasıl şekilleneceğini tartışmak üzere bir toplantıya davet etti. Toplamda dört yüz Çadlı alim on beş Kasım bin dokuz yüz on yedide Habeşe denen şehirde toplandı. Fakat olanlar olacaktı. Aralarında Osmanlı'dan yetişenlerin de olduğu yüzlerce alim Mezbatü Kupkup'ta sabah namazını kılarken Fransızların tuzağına düşerek şehit edildiler. Bu katliam Afrika'da Haçlı